Selamünaleyküm arkadaşlar. Altıncı hikayemize hoş geldiniz. Altıncı hikayemizin konusu El-Qirdu Tamahu, Tama'u yani açgözlü maymun. Hemen kelimelerimizin tekrarını yapalım. Telaffuzunu yapalım. Damma'un açgözlü, damma'une açgözlüler. Yusbihu oluyor. Eğna daha zengin, en zengin. Qara'e okudu. Es-sahifetü gazete, es-suhufu gazeteler. Yebhasü arıyor an harfi ceriyle kullanıldığında. Ummalün işçiler, amil işçi, amilün de diyebiliriz. İştegale meşgul oldu, çalıştı. Bineşatin kebirin büyük bir gayretle. Za'afe katladı, ikiye çıkardı. El ecru ücret, el ücuru ücretler. İnteha bitiş, bitirme. Haris bekçi, hurrasün bekçiler. El müstevsafü klinik, el müstevsafatü klinikler. Es-sihhiyyü sıhhi sağlıkla ilgili bir bölüm. Teabün yorgunluk, teibe yorgun, teabün yorgunluk anlamında arkadaşlar. Namün uyudu, pardon name uyudu. El hirasetü koruma, bekçilik. Nevmün uyku, uyuma. Em amikun derin. Lissun hırsız, lüsusun hırsızlar. Saydeliye eczane, saydeliyatün eczaneler. Serika çaldı. Eddevaü ilaç, el edviyetü ilaçlar. Arafe bildi, öğrendi, tanıdı. Serikatün hırsızlık. Darede kovdu. Damme'a açgözlü. Yenalü ulaşır, nail olur, elde eder. Evet. Gelelim hikayemize. Şu mouse'umu bir düzelteyim. El qirdu dama'u. El qirdu maymun. Öyle maymun ki et-dama'u açgözlü maymun. Kâni idi. El qirdu maymun. Yüfekkiru düşünüyor idi. Daiman devamlı olarak. Keyfe nasıl seyusbihu olacağı, olunur, olunacak. E'na daha zengin. Hayvanatil gâbeti oyma, orman hayvanlarının en zengini. Maymun devamlı orman hayvanlarının en zengini nasıl olacağını düşünüyor idi.
Ve qara'e okudu. Fis sahifeti gazetede. Ennel file muhakkak fil yebhasu an ammalin işçiler arıyor. Li binai menzilin ev yapımı için li evladihi evlatlarına. Fil gazetede filin evlatlarına ev yapmak için işçiler aradığını okudu. Fezehebe gitti ileyhi oraya. Ve vafeka anlaştı. El filü fil. En ya'mele çalışması için kimin? El girdu maymunun indehu yanında. Fil maymunun yanında çalışması için anlaştı. İştegale çalıştı. El girdu maymun bi neşatin kebirin büyük bir gayretle çalıştı. Fe za'afe arttırdı. El fiilü fil lehü maymun için el ecra ücreti. Fil maymunun ücretini arttırdı. Yani iki katına çıkarttı. Ve ba'de intihai amelihi işi bitirdikten sonra iştegale çalıştı. El girdu maymun harisen bekçi olarak leyliyen gece bekçisi olarak çalıştı. Fil müstevsafi sıhhiyyi sıhhi bir klinikte yani sağlık kliniğinde gece bekçisi olarak ne yapmış? Çalışmış. Ve min şiddeti teabihi şiddetli yorgunluğundan dolayı finnehari gündüz. Gündüz çok yorulduğundan dolayı, bunu bu şekilde çevrilir arkadaşlar. Yoksa gündüz şiddetli yorgunluktan dolayı denmez. Gündüz çok yorulduğundan dolayı name uyudu. Esna el hiraseti bekçilik esnasında, bekçilik yaparken nevmen amikan derin bir uyku olarak. Name nevmen de amikan derin bir uykuya daldı şeklinde ifade edilen bir terimdir arkadaşlar. Arkadaşlar o yüzden şöyle diyeceğiz. Bekçilik esnasında bekçilik yaparken derin bir uykuya daldı. Fedehale girdi. Lissun hırsız. Saydeliyetel müstevsafi kliniğin eczane bölümüne, eczacı bölümüne, eczanesine. Ve seraka çaldı. Neyi çaldı? Cemi'amma ol bir şeyin tamamını ki fiha orada bulunan minet devai ilaçlardan. Orada bulunan tüm ilaçları çaldı. Kim? Hırsız çalmış. Ve fil yevmit tali bir sonraki gün yani o günün sabahında, o gecenin sabahında Arefe öğrendi. Et tabibü doktor bi serikatit devai ilaçların çalındığını. Fedaradehü Maymunu kovdu minel ameli işten. Bir sonraki gün doktor ilaçların çalındığını öğrendi ve maymunu işten kovdu. Ve arefe öğrendi el fiilü fiil biddam'il girdi maymunun aç gözlülüğünü öğrendi. Fetaradehu fil de onu kovdu minel ameli işten eyzan aynı şekilde. Fil maymunun açgözlülüğünü öğrendi ve aynı şekilde işten onu kovdu. Ve herkese böylece yenalu ulaşır ettema'u açgözlü cezaehü cezasına daiman daima. Böylece böylece açgözlü daima cezasını bulur arkadaşlar. Evet, şimdi sadece Arapça metni okuyorum. El-qirdu tama'u kânel qirdu yufekkiru daiman keyfe seyusbihu agna hayvanatil gâbe ve qara'a fi sahifeti ennel file yebhasu an ummalin libinâi menzilin li evlâdihi fezehebe ileyhi ve vâfekal filu en ya'melel qirdu indehu İştegalel qirdu bineşâdin kebirin فضاعف الفيل له الأجر وبعد انتهاء عمله اشتغل القرد حارسا ليليا في المستوصف الصحي ومن شدة تعبه في النهار نام نام أثناء الحراسة نوما عميقا فدخل لص صيدلية المستوصف وسرق جميع ما فيها من الدواء وفي اليوم التالي عرف الطبيب بسرقة الدواء فطرده من العمل وعرف الفيل بالدمع, بالدمع القرد فطرده من العمل أيضا وهكذا ينال الطماع جزاؤه دائما. Evet, bugünün özlü sözlerine geçelim arkadaşlar. Utlubul ilme velev bis-sin. Ütlüp öğren, talep et. El ilme ilmi velev bis-sin, velev ki Çin'de bile olsa. İlim Çin'de dahi olsa onu öğren. Evet, diğer özlü ifademiz ilmün ilim la yencehu fayda vermez. Ne gibi? Kedeva fayda vermeyen ilim nedir? Kedevain ilaç gibidir. La yencehu faydasız, e, fayda vermeyen ilaç gibidir. Faydasız ilim yani faydalanılmadığın ilim, ilim sahibisin ama onunla amel etmiyorsun. E, amele dönüştürülmeyen ilim fayda vermeyen ilaç gibidir arkadaşlar. Evet, bugün bu Hikayeyi izledikten sonra lütfen bir önceki günlerin hikayelerini de en azından dinleyin. Eğer kelimeleri ezberlediyseniz kelimeleri dinlemenize gerek yok. Sadece Arapça metin kısmını, Arapça telaffuzunu dinleyip ne kadar anlayıp anlayamadığınızı, ne kadar hatırladığınızı bir kontrol edin. Eğer öğrenmek istiyorsanız, kalıcılık istiyorsanız arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.